Bu olay dün oluyor.
Bana evlilik teklifi için, evlilik teklifi için bakın. İstekler bir tek sözleşme yapmadığı kaldı.
Yalan. Şu anda yalan söylemine başlanıyor Boğaç tarafından.
Bir tek sözleşme yapmadığı kaldı. Bak.
Pırlantacının önünden geçerken şöyle ben bak genelde
Ha, sen anlat biraz evet. <laughs> Sen de mi ya? Evet, pırlantacı. Ha.
böyle bakıyordum şeylere, içeriden biri çıktı. Hani bizi kovacak falan herhalde sandım.
Niye kovsun ya vitrine bakarken?
Ya ne bileyim bakmak yasaktır falan diye.
Niye bakmak yasak olsun vitrinde ya?
Erkan ben o konularda çok... <laughs>
Vitrinin olayı o.
O, benim aklımdan geçen ne biliyor musun? O gün eşofman giymiştim. <laughs> Ve biraz pespaye görünüyorumdur diye <laughs> bizi <laughs> hırsız falan sandı da kovacak herhalde diye düşündüm.
Geliyor.
Neyse çıktı.
Allah'ım bu kafa yapısıyla
<laughs> Seni tanıdı. Bir ihtiyacınız olursa her zaman buradayım falan diye. Boğaç diyor ki mecbur buradan alacağız artık bir şey olursa. Tabii ki öyle bir şey yok. Niye ya? Benim sınırlarımı niye kısıtlı?
ben hemen ama çakallık yapmadım mı? Severek izliyoruz dedi. E bir indirim yaparsınız o zaman dedi. Tabii ki yardımcı olurum <laughs> falan diye böyle. Yakında gelirim ben falan diye böyle tek taş falan var içeride böyle. Sonra Ece gidiyoruz. Ben seçeceğim, saçma sapan işler yapma falan diye. Hemen gene bozdu olayı. Bana evlilik teklifi için, evlilik teklifi için bakın.
Bu olay dün oluyor.
İstekler bir tek sözleşme yapmadığı kaldı.
Yalan. Şu anda yalan söylemine başlanıyor Boğaç tarafından.
Bir tek sözleşme yapmadığı kaldı. Bak, kamera olacak. İyi giyimli bir günü olacak.
Hayır. E, eşofmanla falan olmasın yani.
Hazırlanmış olacak. Niye, daha güzel değil mi?
Hırsız sanarlar. <laughs>
Kameranın açıları bu arada ilk madde. Kameranın açıları ikimizi de çekecek.
Erkan bu yalan. Ben bak sen bir anlat, ben derdimi anlatacağım.
Hadi hadi. Öyle herhangi bir yerde falan da olmayacak. Hani böyle güzel falan bir yerde olacak. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde benim müthiş bir organizasyona girmem gerekiyor. İki tane kameraman ya da gizli kamera. Artı seni bir şekilde fark ettirmeden sürpriz olması için iyi giyimli olduğun bir yer. Artı bir, bir yerde ayarlamam lazım. Ve hani bütün bunlar devreye giriyor. Bir de kendim de yüzüğü seçemiyorum. Sana neyle teklif edeceğim? Üzüm, üzüm çöpüyle mi?
Erkan bana en son al.
Neyle?
Hayır, üzüm çöpüyle edebilirsin. Çünkü neden sen seçemiyorsun? Bana doğum günümde, doğum günü değil mi? Hediye olarak hediye almak için Swarovski'den abi küpeler çok güzel diye satıcıya sorduğu şey yılbaşı ağacı süsü çıkmış. O yüzden sen seçemiyorsun.
Ama çok güzeldi gerçekten. Ben onları küpe sandım. Meğersem yılbaşı ağacına takılıyormuş onlar. <laughs> Ne bileyim kardeşim, küçücük şeyler yani.
Güzellerdi ama evet, çok güzellerdi.
Hayır, yılbaşı süsü için çok küçükler bir kere. Kim görecek onu yani? Böyle dibine girmen lazım. Saçma bir tasarım. Tabii ki küpe sanarım ben onu yani.
Ben şimdi kendi tarafımdan anlatayım. Benim ama isteğim ileride sen bu teklifi yaparsın eğer ve ben de kabul edersem ve evlenmiş bulunup da çocuğumuz olursa anımız olsun diye, anladın mı? Bir yerde paylaşmak falan için değil.
Anladım abi.
Sadece bizim için.
Niye o zaman Pespaye de olabiliriz.
Ya ben çocuğuma pespaye mi görüyorum?
Benzinliğin önünde de teklif edebilirim.
Edebilirsin. Benzinin hangi kılıkla gittiğime bağlı.
Aşırı böyle falan diye benzinliğe gidiyoruz böyle.
<laughs> Ya bu konular niye gündeme geldi?
Bir kere
Ben bu konular gündemin altına gitsin istiyorum. Annem geldi çünkü bizim buraya dört günlüğüne falan. Ee, Allah ne oldu be?
bacağım biraz acıyor. Oraya yüklenme.
Yüklenmedim. Neyse annem İstanbul'daki bütün taksiciler, taksilere binip taksicilerle her konuyu konuştuğu için taksicilerden biriyle şey muhabbetine girdi.
Dokundum.
Kızımız ne yapıyor? Burada çalışıyor mu? Okuyor mu dedi. Zaten bana beni okuyan bir insan olarak o yaşta sanması benim için yaptı.
Üf, gününü yaptı sana.
Yani bütün o İstanbul'un yorgunluğu gitti üzerimden. Neyse annem dedi ki iyi işte burada şey yapıyor, çalışıyor falan. Ee, e, ev, evli burada. <laughs> O sırada ben benden mi bahsediyor lan acaba diye düşünüyordum.
Ya öyle demesi normal değil mi?
Ee, şey adam da şey dedi. E, damat nasıl dedi. Sensin damat herhalde. E, iyi biri mi? Annem de iyi vallahi şimdilik bir sıkıntısı yok <laughs> dedi. Adam da, adam da dedi ki ne zaman evlendiler bilmiyorum ama tabii ki nereden bileceksin?
Haklı.
İki dakika önce tanıştık. İşte iki üç sene geçtiyse üzerinden oradan anlaşılır dedi. Ee, yok sekiz senedir evliler falan <laughs> dedi. Aa tamam abla o zaman o anlaşılmıştır şimdiye kadar bir sıkıntısı çıksın.
Anlaşıldı mı?
Evli değiliz ki.
Aynı şey. Bu konuşmalardan şu sonuç çıkabilir chat. Sanki ben ertelemeye çalışıyorum da ben istemiyormuşum gibi. Tam tersi, teklif edersem ben kabul etmem dendi bana. Dolayısıyla ben de acele etmedim yani.
Erkan denmedi öyle bir şey. Ben sadece evli bir kadın olmak istemiyorum dendi.
Yani kabul ederim ama evlenmem dedin en son ben zorlayınca.
Evet aynen bunu dedim. E, kabul ederim ama şey gerek yok.
Neyse tamam, hallederiz ya. Ben açıkçası şeyden dolayı istiyorum biliyor musun? Hayatımızda zaten çok bir şey değişmeyecek ama izliyor kişilerle.
Kız arkadaşım dendiğinde rahatsız oluyor bu aç.
Heh, evet ya. Yani bu yeterli gelmiyor gibi geliyor, anladınız mı? Ayıp gibi geliyor Ece'ye kız arkadaşım demem. Ya da sevgilim demem. Böyle hak, hakaret gibi geliyor.
Görümcem de.
O yüzden evlenmek okeyim yani.
Karım de.
Ayrıca çocuklarımızın bir anısı olsun falan diye endişelenme. Çocuklarımıza yeterince anı bıraktık şu ana kadar. Kürdan videosu olsun, bir sürü Boğaç'ın bal dudakları olsun, Boğaç'ın götü, götü yok falan gibi böyle çocuklarımız harika bir geçmişle yani bizim benim annem ve babam ne yapmış ya gençliğinde falan diye baktığı zaman müthiş bir deryayla karşılaşacak YouTube'da.
Ya Boğaç'ın bal dudağı. Ama yok o kendi zaten
O yüzden rahat ol yani.
Derya kim lan? Boş bakıyorsun bazen biliyor musun?
Anlamlı bakmıyor muyum?
Yok.
<laughs> Yorgunken abi. Ece'nin sevdiğim bir sürü özelliğini sayıyordum. Ee, işte şunu seviyorum, şöyle güzel gözlerim var, işte bakışların şöyle, saçlarını çok seviyorum vesaire böyle. İşte çok iyi bir insansın falan ve bir sürü.
Bir kere bile öyle demedim.
Evet, iyi, iyi bir insan değil çünkü o hariç güzel.
Hayır. Bir, aa nerem değil abi?
<laughs>
Şey falan dedi. Tipin bu kadar iyi olmasın. Senin karakterin çok kötü. <laughs>
Hayır, ben öyle yüzeysel bir insan değilim bir kere. Biraz yüzeysel bir insanım. Saydım saydım böyle işte. Sonra bekliyorum. Yani sıra onda yani. Onun da bir şeyler sayması lazım. Bakışların çok güzel. <laughs> Falan dedim.
Aa, övmüşüm. Ne güzel bir övgü ama.
Bu ne ya? Ben seni her yerini övdüm.
Hiç değil hiç.
Her şeyini övdüm.
Ama sen hep değişen, değişebilecek şeyleri övmüşsün. Ben hiç değişmez abi, insanın bakışı nasıl değişebilir?
Bakış mı yani bir tek? Bir tek bakışı övdü ve sustu. Hani ne bileyim komiksin, şusun falan bir şeyler bulabilir daha zorlasa yani.
Erkan, ben böyle bir oyun oynadığımızı bile...
Ayıp denen bir şey var ya. Oyun değil ya. Niye oyun olsun?
Niye birbirimizi övelim? Biz neyiz?
Ya ne bileyim öyle muhabbet oraya gelmiş işte.
Şu siyah noktanı bir sıkayım ya.
Sıkma. Ayıp ya. Bakış yani. Hani o da benim herhangi bir başarım olan bir şey değil. Bakış çalışmıyoruz evde falan diye. Kimse bakış çalış.
Evet işte ne?
Ben çalıştım bu arada.
Tamam, ben de saç mı çalışıyorum?
Ben çalıştım tiyatroda. Lisede tiyatro yaptığım dönemde.
Ya gör ki Feyyaz hala dizisine seni teklif etmedi.
Evet ya. Bir de yazık kıyamam. Hakikaten iyi olurdu falan yazdım. <laughs> Sanki ben oyunculuğu becerebilirmişim gibi. Neyse tiyatro oynadım ben lisede chat. Ee, ve ödül aldım. Yalnız ödülün ismi, ödülün isim kısmında Bolgaç Soydemir yazıyor. Öyle bir sıkıntı var. Aslında teknik olarak ben almadım ödülü yani. Ee, ama olsun. Fena fena oynamamıştım. Suç ve Ceza'da Sarhoş Baba'yı oynamıştım. Marmeladov. Ee, ve orada çalışıyordum annemle beraber.
Ben de Oba Halkı'nı oynamıştım. Deli Dumrul'du.
Annem de tiyatrocu bu arada. Böyle bakış çalışıyorduk annemle. Hiçbir işe yaramadı. Çünkü kimse görmüyormuş meğerse tiyatroda bakışınızı.
Cem Yılmaz'ın sahne gösterisi stand-up'ına gidelim mi? O da çıkmış.
Gidelim evet. Ben izledim, çok iyi bu arada.
Alayım mı bilet? E ne o zaman gideceğiz?
Cem Yılmaz'ı defalarca izleyebilirsin yani.
Aynı şakayı yapacak ama.
Gene de komik olacak.
Sen önceden söylersin bak burada bunu diyecek falan diye.
Ne zaman öyle bir şey yaptım ya?
<laughs> Aa, geçen bana e, Tom Cruise'un Flash T V olduğu yerde yaptın ya.
Ha evet. <laughs> Yapmadım.
Yaptın Erkan.
Hayır, vermedim spoiler. <coughs> Benim için birkaç önemli film var chat. Bunlardan bir tanesi de Collateral. Tom Cruise, Jamie Foxx falan oynuyor. Bir aksiyon filmi nasıl olur? Böyle olmalı falan. Ece'ye de izlettim. Bu ne? Tom Cruise böyle olmuş mu? Flash T V yaşlandırma tekniğini mi kullanmışlar falan diye. Allah'ım bütün film öyle olur mu? Taksi filmi mi bu? Bütün film takside mi geçecek? Bir yer var böyle aşırı heyecanlı falan. Karakterlerimiz ölecek mi, ne olacak? Ben böyle yerlere atlıyorum film izlerken. Allah'ım dedim, tamam bir daha izlemeyeceğiz sen böyle filmler yani. Bir daha asla izlemeyeceğim.
Yok filmi filmi sevdim de Jamie Foxx'un oyunculuklar çok kötüydü ya.
Sevdin mi filmi? Ben de sevmedim filmi ya. Yalan söyleme şimdi.
İzlet, izleyebildiysem sevmişimdir bu aç.
Bravo, gerçekten inanılmaz bir sinefilsin.
Erkan, benim için zor bir şey, e, dikkatimi verebildiysem sevmişimdir gibi.
Ay zaman oraya hiç girmiyorum. Ne dedi orada? Geri al.
<laughs>
Diyorum ki şunu dedi işte. Tam olarak öyle mi söyledi? Geri al. Geri al. Geri alıyoruz böyle. Ben de öyle. Teşekkürler falan diye aşırı önemsiz bir şey böyle. Hani <coughs> filmin en önemli bilgisi falan da verilmiyor.
Haydi görüşürüz falan diye bir sahne yani. Diyorum ki görüşürüz dedi. Geri al, geri al. Alıyoruz böyle. Görüşürüz falan diye. Ne oldu şimdi boş boşuna vakit kaybı yani.
Ben o yüzden insanlarla film seyretmiyorum. O yüzden telefondan izliyorum ben.
Ya at gözlüğü alalım sana.
Aa sen dün de bana at gibi kadınsın dedi. Niye bana sürekli at diyorsun?
Ya ben şaka olsun diye söylüyorum.
Erkan bunun neresi?
Sana sürekli at falan demiyorum.
<laughs>
Böyle bir etkinliğimiz yok. Evet Ece hadi bakalım. At deme zamanı başlıyor falan diye bir şey yok.
Ay niye at gibi kadın ne demek bir kere bana bunu söyle.
Ya böyle hani var falan gibi derler yani onu böyle.
Hükümet derler. Kimse at demiyor.
O başka bir şey.
Hiç de değilim bu arada da.
Hayır hükümet kalıplı böyle falan.
E at ne Erkan?
At gibi kadın böyle hani uzun bacaklı güzel falan öyle derler yani.
Niye bana diyorsun o zaman?
Ya ben komik olsun diye söyledim sana. Ha güzelsin zaten o anlamda da oluyor da. Ama komik olsun diye at gibi dedim yani. <laughs> Boğaç çok güzel açıkladı at gibi deyimini. Falan diye açıklamışım gerçekten öyle dedim ya. İnanılmaz ya. Aynen ön, at ve at gözlü arasında bir kere büyük bir fark var yani. Sen direkt oradan oraya atladın ama yani dikkatim dağılmasın diye telefondan izliyorum böyle.
Hayır ona
Bu böyle bir mantık olabilir mi?
oluyor. Çok da güzel oluyor. Kaç tane dizi bitiriyorum.
E tabii ben sana böyle çocuk gibi oraya bir koltuk yapayım direkt televizyonu öyle seyret.
Gözüm bozulur ama o zaman.
Bozulmaz o eski televizyonlarda öyle. Şu anda öyle bir şey yok.
O zaman her tarafına bakamam. Burada bir şey oluyor, orada bir şey oluyor.
Yani eski televizyonlarda böyle elini getirince
Hayır, bu büyük televizyonun önünden izliyorum.
olur ya, bunlarda öyle bir şey yok bu teknolojide. Yakından izleyebilirsin böyle.
Bu anlamadı. Rakı değil bu. Vitamin water. Ben rakıyı sek içiyorum.
Ver bakayım tadına. Tadına bakayım. Ya bu mu şimdi bunun açıklaması?
<laughs>
Ne böyle sıkıştırıyorsun bu bilgiyi? Manyak gibi sek içiyor ya. Mekanda da rezil oluyoruz. Rakı içiyoruz karşılıklı mesela. E, alayım ben buz da alayım falan diye böyle. Mümkün ben utanmasam Fanta koyacağım içine. E, buyurun hanımefendi falan diye. Ben su almayayım. Buz da olmasın falan diye, diye böyle bir, bir fondiplemediğin kaldı yani. Manyak mıdır nedir ya? Tırcı mısın sen ya?
Erkan millet beni alkolik sanacak. O yüzden değil. Su katınca kokusu çok ortaya çıkıyor rakının. Ben önceden rakı falan içemiyordum. Sek,
Harbi kadın. Hükümet gibi kadın işte ona denir.
e, sek içince koku olmuyor. Sadece yakış oluyor.
Harbi kadın. <laughs> Falan diye devam. Sözünü kesiyor böyle. Tamam. Ha, ha, evet anason kokusu falan filan.
<laughs> Çay bardağı da istiyor musun? Kro kız var ya, ben de şiir okuyayım orada. Var ya falan ne ne konuş.
Şöyle bir hareket var ya.
Ha.
Çeviriyorlar. Çok saçma ya. Kokusu beni rahatsız ediyor diye sek içmek. E içme rakı, başka bir şey iç.
Anos. E onu denediğimde onu ona da laf ettim. Ben rakı, rakı arkadaşlarımızla biri geliyor bir
Niye yedin ya? Margarita alabilir miyim falan dediğin için rahatsız ettim.
<laughs> ne alayım?
Margarita ne ya bir kere?
<laughs> Main kebapçıda rakı içmeye gittik arkadaşlarımızla.
Margarita alayım diyeceksin. Margarita.
Menüde de var. Yani ben de rakı sevmiyorum. Hala da sevmiyorum. Onu istedim.
Belli.
Erkan ondan sonra e, Laf ediyorsun diye.
Yapıştırıyorsun seki ama.
Şimdi menüde Bloody Mary var. Onu istedim. Abla yok dediler. Ondan sonra bir de e, o zaman şu altındaki margarita var mı dedim. Margarita var dedi. Ben de onu istedim Boğaç.
Tamam neyse ya, ne istiyorsan onu içeceksin tabii.
Bana
Sonra bir de köylü gibi hep aynı mezeden yiyorsun, bitiriyorsun.
bitirmeyeyim.
Yemek söylemediğin için mezeyi yemek gibi yiyorsun.
Efendim kebapçıdan, kebapçıdan ne diyeyim?
Rakıda öyle olmaz.
Her, her seferinde şey, siz et almıyor musunuz?
Tamam.
Yoksa almıyorum, teşekkürler.
Ya mezeyi böyle falan diye yenmez yani rakı masasında. Böyle fıtı falan diye alırsın hani o rahat gitsin falan diye. Ol- olacak iş mi ya?
Mezeyi yemiyorum. Bir tane mevsim salata söylüyorum.
Muhammara yiyorsun Erkan, böyle paldır küldür muhammara yedin yani gözümün önünde.
Mara mara ne ya? Humus o dediğin humus.
Ha humus, evet doğru. Bizim peki Bodrum'da tatilde her restoranda kalamar yememiz keyfi. Kalamar var mı acaba? Falan diye böyle her gittiğimiz yerde ama. Yani o kadar da kalamar yenmemeli yani.
Erkan sen her yerde kalamar, sen kalamarı çok seviyorsun ama.
Evet çok güzel bir şey kalamar ya. Bence en iyi buluş falan denizden çıkmış. Yani büyük ihtimal daha değerli şeyler vardır ama müthiş yani.